Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir çanta yapmayacağız. Bugün sizlerle kısa bir bilgilendirme videosu olacak. Lütfen videomu başından sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Çok işinize yarayacak bilgiler var. Mesela tığlarımızda isimleri kayboluyor ve numaraları kayboluyor. Gördüğünüz gibi isim ve numarası yok. Bu tığımızın kaç numara olduğunu ve hani ismini bırakalım da kaç numara olduğunu her zaman çok merak ediyoruz ve arada şaşırıyoruz. Bunun için şaşırmamamız için şu anda yeni aldığım tığların hepsine oje süreceğiz arkadaşlar. Evet, oje sürerek üzerindeki yapışkanını daha da kuvvetlendireceğiz ve bu sefer o numara bölümünün kesinlikle çıkmamasını sağlayacağız. Ben de bunu sonradan keşfettim ve sizlerle bunu da hemen paylaşmak istedim. Çünkü çok fazla bu arada bu konularda kafamız karışabiliyor. Tabii şöyle bir alt dipnot da geçeyim arkadaşlar. Bazı tığlarımızda bunu yapmamıza gerek yok. Çünkü şu anda ışıktan okuyamayabiliyorsunuz herhalde. Şöyle yapayım. Yine evet, gördüğünüz gibi hem markası içine etiketlenmiş. Yani derisi kesilerek, yani plastiği kesilerek içine yapılmış olarak, kazılmış olarak olan markalarımız ve önemli olan numaralarımız yazmakta. Gördüğünüz gibi bu tığımız 4 numara. Buna herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. Ama dediğim gibi bu numarası silinen tığlar için çok güzel bir bilgi. Ve ben bunu gerçekten kendim keşfettim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Hemen şeffaf bir oje alıyoruz. Ve bol miktarda numara ve isminin olduğu bölüme bunu sürüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani çünkü birkaç kullanımdan sonra hemen numarası silinebiliyor ve bu bizi çok rahatsız ediyor. Kaç numarayla yaptım, ne oldu, ne gitti? Hepsini düşünüyoruz ama böylelikle bunu düşünmeyeceğiz artık. Çünkü bu numara kesinlikle silinmeyecek. Bunu arada bir tekrarlayalım arkadaşlar. Çünkü sonuçta ojede temas halinde silinebiliyor. Ve bunu haftada bir kere veya 3-4 günde bir kere yaparsak, yani kullandığımız tığın durumuna göre bize çok yardımcı olacak. Bu bilgiyi sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Lütfen videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Arada böyle ilginç videolar, yani böyle bilgi paylaşımı videolarda yapabiliriz. Çünkü ne kadar çok bilgi bizler için o zaman o kadar daha çok değerli oluyor. Her yaşta her şey çünkü öğrenilebiliniliyor. Evet, video niye uzattın, niye çok konuşuyorsun diyenler olursa bilmem, bugün böyle yapmak istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videomu beğenmeyi ve yeni videolarda görüşmeyi unutmayalım. Herkese iyi günler.